Tünelimizin macerası 1867 yılında Fransız mühendis Lavant tarafından bu İstanbul'a bir ziyareti esnasında gördüğü bir sorunlardan dolayı özellikle yüksek kaldırımdaki insan ve yük taşımacını görüyor. Buradaki sorunları gördüğü için kafasına Galata ile Pera arasında bir proje oluşuyor ve bu projeyi dönemin padişahına sunmasıyla beraber macerası başlıyor tünelimizin. Dünyanın en eski ikinci metrosu doğrudur. 1871 yılında inşaat başlıyor ve 1875 yılında inşaat tamamlanıyor. 17 Ocak 1875 yılında tünelimiz hizmet vermeye başlıyor. İlk açıldığında hizmete verdiği zamanki sistem buharlı sistem. Ve iki tane vagondan oluşuyor. Ahşap vagondan oluşuyor. Özellikle o dönemde mevki farkı da var. Birinci vagon özellikle yük taşımacıları ve bir ikinci mevki yolcularından oluşuyor. Daha ücretleri daha düşük olma şartıyla. Arkadaki vagonlar ise birinci mevki dediğimiz lüks yolcuların ve daha pahalı yolcuların taşındığı şeklinde iki vagondan oluşuyor ve karşılıklı iki vagon şeklinde çalışıyor. İki hat var o dönemde ama 1968 yılında elektriğe geçtikten sonra tek hat şeklinde ve tek vagonla hizmeti veriyor ve mevki farkı da kaldırılıyor. Şu anda sadece yolcu hizmeti veriyor. Şu anda tek vagon şeklinde çalışıyor. Sabah 7'den 22.45'e kadar 5 dakika aralıklarla hizmet vermeye devam ediyor. Günde ortalama 15.000 yolcu olarak taşıyoruz şu anda. Bizim yolcularımızın birçoğu yabancı dediğimiz turistlerimizden oluşuyor. Yerli ve yabancı turistlerimizden oluşuyor.
Ama hocalarımda final biletleri var. Sıralamaya bakmaksızın birinci olan